Kulina! Kulina ben geldim. Kulina! Hı? Nana! Nereye gitti bunlar? Ha? Demek öyle. Ben bunun hesabını çok fena sorarım ama. Kulina! Kulina! Size son kez soruyorum.
Ay ay.
Nana ile Kulina'nın kaçmasına kim yardım etti?
Ama Yüce Sulina söyledik ya, bizim haberimiz yok.
Bana yalan söylemeyin. Ben Kulina değilim. Bana yutturamazsınız bunları. Çabuk hanginiz yaptıysa söyleyin.
Biz yapmadık.
Yoksa çok pişman olacaksınız.
Sulina. Ama biz doğruyu söylüyoruz. Haberimiz yok.
Anlaşıldı. Sizi zindana kapatayım da görün gününüzü.
Ay.
Ya ben daha oradan yeni çıktım. Bir daha girmek istemiyorum.
Sus!
İyi de biz bütün gün madendeydik. Hem biz dünyaya gitme iksirinin formülünü bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz.
İksir mi? Ah Şoker! Tabii ya. Ona güvenilmeyeceğini bilmeliydim.
Evet evet.
Seni elime geçirince öyle bir cezalandıracağım ki Kulina'nın verdiği cezalar yanında çocuk oyuncağı kalacak.
Ay.
Kimse bana bunu yapamaz.
Yazık. Şimdi şokeri acıdım işte.
Doğrusu umurumda değil. Onun yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Hadi arkadaşlar. Hazır Sulina gitmişken benimle gelin de bizi birazcık daha ayakta tutacak iksirden içelim.
Ne yapacağız şimdi?
Hadi.
Hadi hadi.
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 Şeri. Şeri. Şeri.
Şoker, alçak Şoker. Sana bu hainliğin bedelini çok fena ödeteceğim.
Şimdi yandım ben işte. Bu Sulina beni çok kötü yapar. Sıçan yapar, kurbağa yapar, eşek yapar. Hem Kulina gibi sonradan acımaz da. Ne yapacağım ben şimdi? Çok tırsıyorum ben.
Neredesin Şoker? Şoker!
Merhabalar efendim. Siz de kimsiniz? İçeri nasıl girdiniz?
Asıl sen kimsin?
Ben Şeri, komşu kızı.
Demek o sensin ha?
Siz kıyafet balosundan mı geliyorsunuz?
Nerede o?
Kimi arıyorsunuz anlamadım ki.
Kim olacak? Şoker'i arıyorum.
Biraz önce buradaydı ama gitti.
Gitti demek. Ama elimden kurtulamayacak. Nasılsa bulacağım onu.
Demek sizi de çok kızdırdı. Hiç merak etmeyin. Onu görürsem geldiğinizi söylerim. Kim diyeyim?
Sulina!
Ben size içecek bir şeyler getireyim.
Çatlak. Nana ve Kulina da ortalarda yok. Saklandılar. Belki de buraya gelmediler. Ama ne yapıp edip onları bulacağım. Sonra elimden çekecekleri var.
Ne yapacağım şimdi? Bu Sulina peşimi bırakmaz benim. Oyuncaklar dünyasına gidemem. Burada kalamam. Şeri, senin için nelere katlanıyorum. Sen şu yüze bile bakmıyorsun.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Beni şirketten yolladılar.
Ne diye?
Bir bakıcı arıyormuşsunuz.
Bakıcı. Evet. Evet. Ama size tekrar haber vermediler mi? Hastamız hastaneye kaldırıldı. Bakıcıya ihtiyaç kalmadı.
Aa, buraya kadar boşuna mı geldim ya? Bir haber bile vermiyorlar yani.
Kusura bakmayın efendim. İşte bu çok iyi oldu. Yine dört ayağımın üstüne düştüm. <laughs>
Allah Allah, nereye gitti bu kadın, uçmadı ya.
Ay kim yavrum?
Biraz önce Sulina diye biri buradaydı. Aslında size de çok benziyordu. Kıyafeti de çok tarzlı. Onu gördünüz mü?
Ay kim? Ben kimseyi görmedim ki.
Allah Allah.
Ben kimseyi görmedim. Ah.
Buyurun.
Bonjour. Beni şirketten gönderdiler. Yeni bakıcıyım. Adım Mükerrer.
Buyurun lütfen. Hastamız yukarıda.
Çocuklar da okulda değil mi?
Evet.
Maşallah. Pek tatlı şeymişsin sen.
Teşekkürler efendim.
Ah, ben merci beaucoup.
Buyurun.
Bonjour.
Bonjour. Buradan.
Ah, zavallıcık çok bitkin. İyi bir bakıma ihtiyacı var. Merak etmeyin, ben ona çok iyi bakarım mon ami. Ah.
Anladığım kadarıyla daha önce hemşireydiniz, öyle değil mi?
Evet canım, ne oldu?
Hiç. Sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim.
Ah, olabilir. Pek sosyal bir tipimdir.
Ha.
Sürekli gezerim, karşılaşmış olabiliriz. Ayrıca sadece hemşirelik yapmadım. Matematik ve Fransızca konusunda da çok iyiyimdir. Çocuklara özel dersler verdim.
Neyse. Hadi bana bay.
Görüşürüz şekerim.
Teyzem merak etmesin.
Au revoir.
Ay! Durun canım, ne yapıyorsunuz? Şimdi boğulacağım.
Ah, ay, sana kanım çok ısındı. Ne yapayım evladım? Pek sıcak, pek güzel bir şeysin. Petit, petit, petit. Bumbunum.
Teşekkürler. Hadi ben kaçtım.
Au revoir. Ma chérie, size bakınca yakın bir geçmişte çok büyük bir sıkıntı çektiğinizi hissediyorum.
Aa, bunu da nereden çıkardınız canım? Çok mu belli oluyor?
Evet. Maalesef suratın çok kötü. Gözlerinin altında ne bu kadar torbalar ve halkalar oluşmuş.
Ah, ah eyvahlar olsun. Ben hayatta bu halde insan içine çıkamam.
Ha.
Muhakkak bir şeyler yapmam lazım.
Attention s'il vous plaît. Merak etmesen benim bildiğim harika ve çok güzel iksirlerimle formüller var ve size çok güzel bir bakım yapacağım. Çok güzel yüz maskeleri yapacağım.
Sahi yapar mısın?
Yapacağım, yapacağım.
Lütfen, lütfen. Heh. Umarım işe yarar ha.
İşe yaramak ne demek madam? Bebek cildi gibi pürüzsüz bir cildiniz olacak. Hı hı. Hı.
Güzel olacak mı ha?
Çok güzel olacak. Şimdi biraz suratınızda kalması gerekiyor. Kapatınız gözlerinizi s'il vous plaît.
Ha, kapıyorum.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Seni var ya seni, mahvedeceğim seni. Ha, görürsün. Ha. Aa, ama açmayın gözlerinizi. Yoksa gözlerinizin yanı böyle plise gibi kırış kırış olur. Kapatınız gözlerinizi s'il vous plaît.
Hemen kapıyorum madam, hemen kapattım.
Madam, anlatınız bakalım. Nedir sizi bu kadar üzen şey?
Sorma. Derdim o kadar büyük ki. Sevdiklerimi geride bırakarak buraya geldim. Başları çok büyük belada ama elimden bir şey gelmiyor.
Bu kadar dert etmeyin canım kendinize. Her şey olacağına varır, düzelir, merak etmeyin. Aa, kapı çalınıyor izninizle.
Makbuş! Makbuş!
Makbuş biz geldik. Kulina!
Kulina!
Acanlarım benim, piti piti piti.
Sen de kimsin? Kulina, sen buraya nasıl geldin?
Tabii ki Nana ile geldim.
Nana döndü mü?
Evet, babanızın yanında.
Peki o zaman bu bakıcının ne işi var evimizde?
Ne bileyim Emre'cim, Makbuş aniden hastalanınca babanız panik olmuş. Makbuş'a bakması için ayarlamış. Ay konuşturmayın beni, yüzümde maske var.
Evet çocuklar, bu kadar şamata yeter. Buraya gelin bakalım. Maşallah maşallah, piti piti. Önce ellerinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Sonra dişler fırçalanacak s'il vous plaît.
Dişler mi fırçalanacak?
Evet dişler.
Biz yatarken fırçalıyoruz dişlerimizi.
Hayır, bundan böyle. Yatarken, kalkarken, otururken, ayaktayken, yemekten önce, yemekten sonra sürekli dişlerinizi fırçalamanızı istiyorum. Anladınız mı s'il vous plaît?
Ne bu ya?